Komutanım, yolumuz ne yolu?
Şehitlik yolu.
Helal komutanım. Kızıl Elma'ya kadar devam. Komutanım.
Komando.
Sevgili asker abilerimiz, biz Denizli ile Pamukkale ilçesi Saadet Erkoğlu İlkokulu iki B sınıfı öğrencileri olarak haberlerde sıkça sizi görüyoruz. Sizin gibi nice kahramanların sayesinde huzurlu ve mutlu bir şekilde okulumuza gidiyoruz. Sizlerin ve ailelerinizin ne kadar zor şartlarda görev yaptığınızı sınıfımızdaki babası asker olan arkadaşlarımızdan görüyoruz. Bizler için nice zorluklara katlandığınızın farkındayız. Bizler de geride bıraktığınız emanetlerinize destek olmak amacıyla çalıştık, çabaladık. Okulumuzda düzenlenen kermeste satış yaptık, para topladık. Elde ettiğimiz parayı da siz asker abilerimize destek olmak amacıyla Mehmetçik Vakfı'na bağışlıyoruz. Ailesinden, memleketten uzakta olan asker abilerimize bizlerden selam olsun. Korusun. Emanetiniz emin ellerde.
Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Evet çocuklar, biliyorsunuz ki on iki tane askerimiz şehit oldu. Değil mi? Vatanı için, bizler için, biz burada rahat edelim diye şehit oldu. Biz rahat rahat okula gelebilelim, biz rahat rahat evlerimizde uyuyabilelim diye bütün bunlar oldu değil mi çocuklar? Biliyorsunuz ki biz bundan dolayı da bir kermes düzenledik. Bu kermeste hem sizin çabalarınızı hem de ailelerinizin desteklerini gördük. Ailelerinize çok teşekkür ederim verdikleri destek için. Sizler de e, bu konuda elinizden geleni fazlasıyla yaptınız. Evet, bundan sonra e, da Saadet Erikoğlu İlkokulu olarak e, yeni projelerde yer alacağız çocuklar sizlerle birlikte. Eminim ki aileleriniz de sizler de bu konuya destek olacaksınızdır, inanıyorum.
Tabii ki Türk Milli Eğitim Sistemi'nin temel amaçlarından en önemlileri vatanını, milletini seven, değerlerine bağlı nesiller yetiştirmektir. Bu kapsamda e, vatanımız için canı pahasına gece gündüz nöbet tutan, görev yapan askerlerimizin e, geçtiğimiz günlerde e, şehit düşmesinden dolayı e, çocuklarımız ve öğretmenimiz duyarlı davranıp farkındalık oluşturmak maksadıyla bir kermes düzenleyip Mehmetçik Vakfı'na bağışta bulunmak istediler.
Kendilerini tebrik ediyorum. Bu tür e, anlamlı etkinliklerin çoğalması konusunda okullarımıza her zaman destek oluyoruz.
Okulumuzda bir kermes yapılıyordu. E, bu kermeste e, kazandığımız e, paraları e, şehitlerimiz olmasından dolayı, e, yakın zamanda şehitlerimiz olduğundan dolayı e, Mehmetçik Vakfı'na bağışlamanın doğru olacağını düşündük e, çocuklarımla birlikte. E, bu onların çok hoşuna gitti ve bu yönde gerçekten çok e, çaba gösterdiler. Ailelerimizin çok desteği oldu bu konuda. E, onları da işin içine tabii ki dahil olduk. Onlar olmadan asla olmaz. E, ve sonucu güzel oldu. E, en önemlisi çocuklara kazandırdıklarımız. E, sınıfımızda asker çocuğu e, olanlar fazlaca var. Ben de asker eşiyim. E, bu yönde biraz da bize aslında bu da yol gösterdi açıkçası.
Evet, kermes düzenledik. Müdürümüzden izin aldık. Toplayabildiğimiz ürünleri koyduk. Yüz boyaması yaptık. Her şeyden biraz biraz yaptık. Paramızı topladık. Bazı kişiler para bağışı yaptı. Öyle geçti.
Her yer çok kalabalıktı. Herkes bir yerden bir şey falan alıyordu. Askerlerimiz için işte para vermek için onlara yardımcı olalım dedik. Böyle küçük bir yardım edelim dedik.
O gün çok güzeldi. Böyle ım, hala kullanabileceğimiz eşyaları ama eski eşyalarımızı satıyorduk. Sonra da onları toplayıp Mehmetçik Vakfı'na götürüyorduk. Biz onlara yardım etmek istiyorduk. Onlar şehit oldu. Biz de onlara yardım ediyoruz.
Asker çocuğu olarak babama birazcık yardım ettim işlerle. Böyle o, o ne isterse yapıyorum. O e, yorulduğunda e, onun istediklerine ben getiriyorum. E, o ba- bazenleri eve geliyor, çok da gelemiyor. Babamın gelmesini çok istiyorum. Özledim. Hmm.
Destek olmak için mi bunu yaptınız?
Hı hı.
on iki askerimiz şehit olmasından dolayı bir kermes düzenledik. Bu kermesin gelirini de Mehmetçik Vakfı'na bağışladık. Benim babamın da olmasından, asker olmasından dolayı bu benim için çok önemli.
Gelmeye kadar devam. Komutanım.
Sevgili asker abilerimiz, görüyoruz. Sizin gibi Nice kahramanların sayesinde huzurlu ve mutlu bir
Helal olsun komutanım. Kızıl Elma'ya kadar devam. Komutanım. Babam bak.
Sevgili asker abilerimiz, biz birileri olarak haberlerde sıkça sizi görüyoruz. Sizin gibi nice kahramanların sayesinde huzurlu
Eyvallah.